Tavşanlı Fizik Tedavi Hastanesi hasta kabulüne başladı. 16.000 metrekare kapalı alana sahip hastane 75 yatak kapasitesiyle vatandaşlara hizmet verecek. 7 Mart 2018 tarihinde ihalesi yapılan Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Ek Hizmet Binası 18 Ağustos 2021 tarihi itibarıyla vatandaşların hizmetine açıldı. Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında hizmet verecek olan hastanede 57 hasta odasında 75 hasta yatağı, rehabilitasyon ve egzersiz alanları, 2 adet büyük, 4 adet küçük tedavi havuzu, 18 adet elektroterapi cihazıyla kısa dalga radar mevcut. Rehabilitasyon alanlarında çark, merdivenler, parmak eldiven, rampalar, aktif trambolin, ergonomik bisikletlerle hizmet verecek olan sağlık tesisi, fizik tedavi uzmanları, fizyoterapistler, fizik tedavi teknikerleri ve diğer personellerle birlikte hastaları kabul edecek. AK Parti Kütahya Milletvekili Ceyda Çetinerenlerle AK Parti İl Başkanı Sebahattin Ceyhun da hastanenin hayırlı olmasını diledi. Ayrıca mevcut hizmet içeriğinden bağımsız olarak merkezi konumu nedeniyle binanın içerisinde kronik ruhsal hastalıkları olan hastalara psikososyal destek hizmetlerinin verildiği, takip ve tedavilerinin yapıldığı Toplum Ruh Sağlığı Merkezi açılması planlanıyor.